Merhaba arkadaşlar, İşler Güçler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size erik aşısı yapacağız. Burayı göster. Eriği yukarıdan kestim, yarılma yapmasın diye. Sonra bir parça da buradan aldım. Kazıyorum. Tabi testerenin verdiği zararlı yerlere temizliyorum. Şimdi bu biraz büyük olduğundan yarma yapmayacağım. Kabuğu aşı yapacağız. Kalemimizi alıyoruz. Bunda yarmada iki taraflı alıyorduk yarma aşı yaptığımızda. Bunda tek taraflı alacağız. Şu kısım düzgün gibi bu tarafı alıyorum. Burayı biraz burayı kısaltıyorum. Biraz daha buradan alıyorum. Ne kadar düz olursa kabuğa saplanması o kadar güzel olur. Evet, böyle aldık. Uç kısmını alıyorum. Tekrar buraya 90 derecelik bir kese atıyorum. Anaçın büyüklüğüne göre 1, 2, 3, 4 de yapabilirsiniz. 1, 2, 3 de yapabilirsiniz. Şimdi ben buna 1, 2, 3 yapmayı düşünüyorum. Nereye yapacaksınız? Neresi daha düzgün? Ona göre bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya olabilir. Şimdi ilk etapta yarıyoruz. Bir tarafı kavlatmamız lazım. Mesela neresi düzgün? Bu tarafı ben istiyorum. Hafiften açıyoruz. Bu arayı temizleyelim ki kaynaşma orada olacak. Kalemimizi yaptık. Kesimizi attık. Hafif şöyle soyuyoruz. Çok hafif böyle. Ne tarafa öpüşmesi lazım? Bu kenarın. Burayı da hafif şöyle alıyoruz ki kaynaması daha güzel olacak. Evet, kalemimi takıyorum. Şuradan çek. Bak tam oturdu. Buradan çek. Bu taraftan. Burada da burası tam oturdu. Şimdi diğer kesimizi atıyoruz. Ben 3 tane takacağım. Evet. Buraya kalemlerimizi üçünü de taktık. Çamurumuzu yapacağız. Saracağız. Şimdi sırayla ona devam edelim. Evet, çamurumuzu yaptık. Kalemlerimizi taktık. Çamurumuzu yaptık. Bu yara yerlerine çamurumuzu güzelce yağlıyoruz.
Diğer videolarımda da söylediğim gibi aşı macunu alabilirsiniz. Su tut alabilirsiniz. Onlarla da yapabilirsiniz. Ama çamurla yapıyorum ki kendi doğal çamurumuz. Çok aşılarım tuttu. Bak hemen döndürelim. Bu kiraz ağacı. Burada aşıladım. Yarma aşı yapmıştım. Şöyle bir ağaçta yaptığımda şimdi görüyorsunuz koskoca ağaç oldu. Geri buraya alalım. Birçok ağacım var aşı tutmuş. Ama YouTube kanalımı ben yakın zamanda açtım. O yüzden yeni çekim yapabiliyorum. Profesyonel bir kameram yok. Cep telefonuyla çekiyorum. Yaka mikrofonum yok. O yüzden birçok ses karışıyor ortalığa. Umarım fayda sağlarsınız. Umarım faydası olur.
3.
Evet, şimdi poşetliyoruz. Orada poşetlememizin tek amacı var. Buralardan su almayacak. Çamurumuz kurumayacak. Çamur kurumadığı için de aşımız tutacak inşallah. Şimdi normal bir naylonu yine kesiyoruz. Tavukların, horozun sesinden de pek rahat bir çalışma yapamıyoruz. Ses pek iyi gidip gelmiyor. Evet, uzunca kestik. Şimdi sarma işlemimizi yapıyoruz. Evet, bağlamaya başladık. İpimiz naylon bir ip olmasın. Yün bir ip. Diğer videomda pamuk falan demiştim. Planlı bir konuşma olmadığı için bazen yanlış kelimeler de kullanabiliyoruz. Yün ipimiz olsun. Çünkü sebebini söylüyorum. Bu esneyebiliyor. Yani burada kaynaşma oldukça esniyor. Ağaç rahat hareket ediyor. Naylon bir ip olsa bu esnemeyi yapmayacak. Yapmadığı için de ağacın burada bir sıkışma olacak.
Her zamanki gibi yine üstüne pek faydası oluyor mu olmuyor mu? İlk etapta kurumayı biraz önlüyor. Tabii kuruyunca dökülüyor buradan. Şimdi yandan bir ağaç bağlayacağım ki kuş falan konduğu zaman burayı kırmasın. Kuş bağlayacağımız dal parçasına konar. Evet, dal kestim. Dalı güzelce bağlıyorum. Bağlama sebebi aşı buradan yeşerdiği zaman herhangi bir zarar olmasın. Genelde kuşlar konuyor. Zarar veriyorlar. Bunu daha sonra da duruma göre sökebiliriz. Evet, bir aşımızın da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoların devamı için, destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Başka bir meyve ağacıyla ilgili bir sorunuz varsa diğer videolarımdan da bakabilirsiniz. İyi günler.